Arkadaşlar merhaba. Bugün dokuz Mayıs iki bin yirmi üç Salı günü yabancı yarışlarda İngiltere'de Lingfield Park'tayız. Evet, e, Lingfield Park'ta arkadaşlar yedi koşulu bir program var. Hemen e, değerlendirmelerimize e, geçiyoruz Lingfield Park'la ilgili. Evet, böyle kısıtlı gibi duran bir program var. E, yedi koşulu programda on beş ellide yedili plasenin ilk ayağı başlıyor arkadaşlar. Ee, burada baktığımız zaman şartlı dişi üç yukarı İngilizler bin iki yüz metre sentetiğe çıkacaklar. Günün ilk koşusu. Bir numara Banko gözüküyor burada. Holy Fire, Callum Shepherd'la. Saf İrlanda yavrusu, Unfortunately yavrusuymuş. Altılı Ganyan başlıyor Lingfield Park'ta saat on altı yirmide, handikap dört yukarı İngilizler iki bin dört yüz metre. Evet arkadaşlar, burası iki numaralı Crazy Maisie, Adam Kelly. beş numaralı Uther Pendragon, Emily Hasselbach Home ve yedi numaralı Persian Wolf, Billy Lufkin. Dikkat ederseniz aprantililer right burası. iki beş yedi diyoruz. Burada altı numara Kanuhura. Yer olanlar onu da yazabilirler şu Kanuhura'yı da. Kodiak yavrusu arkadaşlar. iki beş yedi ve altı diyelim buraya. Üçüncü koşu Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı. Handikap dört yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Evet, burada e, Luke Morris'in bindiği üç numara Kensington Agent var. İlk atımız üç numara. E, Kensington Agent, Elusive City yavrusu, Amerikan Baba. dört numara Pablo del Pueblo, Jack Mitchell'le. beş numara Ibn Aldar, e, Ken Schumacher. E, altı numara Porfin, Molly Presland. Bu apranti bu da ama yapacak bir şey yok, yazıyoruz. Ve bir de bu özel bir jokey, bu son koşusunu kazandı sekiz gün evvel. E, Kodiak yavrusuna biniyor. Antifon, Muhammed Tapti. Eğer e, bu koşuda e, sürpriz arıyorsanız bir numaralı Impeach diyoruz arkadaşlar. Evet. üç, dört, beş, altı, iki, bir şeklinde. Yani bir şekilde burada sekiz atın altısını yazdık.
Dördüncü koşu handikap dört yukarı İngilizler iki bin metreye çıkacaklar. Burada da bir numara Solan'la Oisin Murphy ile Banko. Solan'la arkadaşlar Banko. Evet, beşinci koşu handikap üç yaş İngilizler bin metreye çıkacaklar. Ee, arkadaşlar burada da üç numara Banko. Imperiosity, Imperiosity Jim Crowley ile. Taslit yavrusuymuş bu. Imperiosity üç numara Banko arkadaşlar. Rakip noktasında burada dört ve bir var. Yani ikili yapacaksanız dört ve bir gözüküyor. Başka da bu safkanın rakibi yok. Star Adorned var yukarıda. Evet, üç numara Banko böyle gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde bitecek yani video. üç dakikaya sığacak neredeyse. altıncı koşu şartlı üç yaşlı İngilizler bin altı yüz. Burası biraz tabii sıkıntılı bir e, durum var ama burada bile beş numara Lion Tamer arkadaşlar. Lion Tamer. E, Aslan Tamer yani. E, Roaring Lion yavrusuymuş bu Amerikan babadan gelme. Qatar Racing Limited John Gosden antrenörlüğünde. E, biliyorsunuz bunlar fazla tutmuyorlar. O yüzden Murphy'yi de bindirmişler üzerine. Yani o yüzden Murphy grup yarışını kazanmış olan bir jokey sonuçta. Ee, burada diğerleri de yok. Yani işte Jim Crowley var yukarıda sadece bir dört numara Halla Dubai. O Arapların atına biniyor. Evet, burada alternatif banko yaptık onu. Tabii e, rakip noktasında dört numara Halla Dubai e, ve üç numara Desfondado Bradley Avustralya yavrusunu. bir numara Dragon Icon David Egan ve on iki numaralı Gentle Ekürler. Ee, evet, ne olmuş oldu? Bu ekürler, ekürleri iki kere söylemiş olduk. beş ve on iki alternatif bankoydu zaten. Ee, <clears throat> dört, üç, bir numaralı safkanlar sıkı rakibi. dört, üç, bir e, diyoruz. Bunun dışında şöyle bakıyorum da hani başka da burada ilave edeceğimiz bir at yok arkadaşlar. Roaring Lion, No Nay Never. Valla bence bu bunun kazanma şansı bile var yani on ikinin bile. Güçlü giriyor ekürler devreye.
Son koşuya geçtik şimdi, son ayak. Burada yedinci koşu. Saat yediyi beş geçe handikap dört ve yukarı yaşlı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. Ee, şimdi burada son koşusunu kazanmış olan bir, bir numara var. Bu Planas, Connor Planas denen bir vatandaş. altmış dört buçuk kilo. Yani zorlanacaktır ama mecburen yazacağız onu bir numarayı arkadaşlar. Yine e, iki numaralı George Downing'in e, bindiği safkan var. Coach House Enough Already. <coughs> Bu ayaklar yaparsa parayı yapar zaten. E, David Egan'ın bindiği yüz seksen üç gün sonra çıkmış gene meydana bu vatandaş. Gurka yavrusu. Tapa V C altı numara. Evet, e, burada Ethan Jones denen bir vatandaş var yine. elli dokuz handikap puanı, en düşük handikap puanına sahip olsun. E, Dinakiti. Saçma bir at gelecek buradan, onu söyleyeyim size. E, ve e, Tom Cohen'in bindiği dört numara Cephalus arkadaşlar, üç yüz otuz dokuz gün sonra. Ve son olarak üç numara Ella diyoruz. Ella, Ellade. Rosa Ryan'la. bir, iki, altı, on bir, dört ve üç numaralı safkanlar burası için yeterli gözüküyor arkadaşlar. E zaten iki tane bankomuz var. Bir tane alternatifimiz bankomuz var. Yani bunu bilmiyorum tabii, bunu atar mısınız banko? Şu yukarıdaki ekürleri. Bilmiyorum, çok güçlü girmişler ama olaya. Yani buradaki önemli olan şu John Gosden'in atı. Bu Alex Balding'in e, Antonetti safkanlar da önemli yani. Ama burası e, bir, iki, altı, on bir, dört, üç, hatta varsa burada at arkadaşlar size ait, e, yani atınız varsa yazın. Mesela burada kafamda kalan on numaralı e, King Cabo Marco Gianni ile e, Amerikan orijin Carpe Diem'den gelme. Oisin Murphy'nin bindiği şu Norths'un Maiden safkan ama belli mi olur? See the Moon. Alman. Evet, tehlikeli, en tehlikeli ayak bu. En tehlikeli ayak yedi. Evet arkadaşlar, Lingfield ile ilgili görüşlerimizin sonuna geldik. Vaal var. Hipodrom, Vaal Hipodromu'ndaki video var. Ee, ve e, Lingfield var. Horseshoe Indianapolis, Philadelphia var arkadaşlar. Amerika biliyorsunuz, onun için premium üyelik gerekiyor. Kocaeli açık, Ankara e, premium yine. Evet, herkese bol şans. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.